Take me off to the
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geri görüş kamerasıyla geri gitmek işte şu şekilde, bakın arabanın köşesi gayet güzel bir şekilde döndük. Şimdi ileri gidip yanaşalım. Onu göstereceğim. Vitesimizi değiştirdik. Şöyle ileri doğru alalım. Bu arada aracımız arkadaşlar Toyota Corolla. Bakın geri kamera çalıştı. Şöyle dönüşümüzü yapıyoruz. Kırmızı bölgeye kadar devam edebilirsiniz. Şu şekilde daha net görünüyor. Bak şöyle hafif gaza basalım. Evet. Hafif frenledik. Tekrar. Arkamızda bir duvar var, görüyorsunuz. üç metre kadar kaldı. Kırmızı çizgiye kadar yanaştık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet e, emniyetli bir şekilde yaptık. Hemen şu el frenini çekelim. R'den çıkalım arkadaşlar. Ve şöyle bir aracın geri bölgesini bir kontrol edelim. Yaklaşık bir metre kadar bir fark kalıyor. Gördüğünüz gibi emniyetli bir şekilde geri görüş kamerasıyla yanaşmamızı sağladık. Bu şekilde göstermiş olduk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.